Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl hiçbir yazılım kullanmadan bir web sitesi oluşturulur ve bu web sitesini nasıl hiçbir ücret ödemeden bir domaine bağlanır onu öğreteceğim. Bu sayfamızın adı netjet nokta i o. Merak etmeyin, yorumlarda paylaşacağım. Şimdi başlayına tıklıyoruz. Açılan pencerede New Project diyoruz. Web sitesi ve sayfa ayarları yaratmak diyoruz. Açılış sayfası. Burada karşımıza hazır şablonlar çıkıyor. İstediğimiz şablonu kullanabiliriz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Mesela eğer bir restoransanızsa restoran için bir web sitesi ya da bir kripto para ya da e-ticaret sitesi kurmanı istiyorsanızsa buradan seçiyorsunuz. Şey, business için kullanacaksınızsa burada business kullanabilirsiniz. Burada fark etmiyor. Biz şu an bir restoran için bir web sitesi oluşturalım. İstediğimiz bir web sitesi. Yani sayfamız açıldı. Şu yukarıda mouse'la gösterdiğim kısımlar pro kısımlar. Yani buraya bir eklenti yapmamız yapmak istiyorsanız buradan pro modunu seçmeniz gerekiyor. Ama bunu kullanmamız gerekmiyor. Çok da önemli bir şey değil. Buradan bunu kaldırabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Biraz aşağıya gidelim. Bakalım. Burada mesela farklı bir restoran hazır, bir restoranın hazır web sitesini gösteriyor şu an bize. Mesela şunlara gerek yok. Şunları silebiliriz. Burada kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği, bar ve salon gibi kısımlar var. Bunu da silelim. Gerek yok. Burada iletişim bilgileri diyor. Yani rezervasyon yaptırmanız için önce iletişime geçmeniz gerekiyor. Burada rezervasyon için bölüm burası. İstediğiniz gibi de düzenleyebilirsiniz. Burada harita bilgileri var. Nerede konumlayabiliyorsanızsa sırasını da silelim. İstiyorsanız burada artı tuşuna basarak başka bir sayfa da ekleyebiliyorsunuz. Ben şu an eklemeyeceğim. Sadece göstereceğim. Özellikler var mesela. Değişiyor yani. İstediğiniz şablonu da kullanabiliyorsunuz. Burada hazır şablon veriyor size. Siz istediğiniz gibi bunları düzenleyip kurabileceksiniz. Merak etmeyin. Şu yukarı çıkalım. Şurada mesela tavern. İsmini değişmek istiyorum. Tavern değil de taverna koyabilirim buraya. Bunun için artı şu sağ köşedeki artı tıklayıp burada metini seçiyoruz. Şöyle sürükleyip bırakıyoruz buraya. İstediğimiz gibi mesela taverniye diyelim.
Taverna yazdık. Fontu biraz daha kalınlaştıralım. Rengini böyle biraz yeşil olsun. Yok, yeşil değil mi? Mor olsun. Evet. Bu T tuşuna bastığımız zaman buradan yazı tipini seçebiliyoruz. İstediğimiz boyutu da yerleştirebiliyoruz. kırk olsun boyutu olarak. Buraya istediğimiz gibi değişiklikler yapabiliyoruz. Yani serbestiz bu konuda. Mesela e, buraların turuncu olmasını istemiyorsunuz. Başka bir renk kullanmak istiyorsunuz. O yüzden bu sağ köşedeki fırça resmine dokunuyoruz. Burada turuncu var. Mesela bunu da mor yapmak istiyorsunuz. Bunların hepsini mor yapabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz butonları. Mesela, mesela yeşil kısımları biraz daha açık istiyorsunuz. Biraz daha açık fonda görünüyor. Yani çok daha açık da yapabiliyorsunuz. İstediğiniz, o bu size bağlı bir şey. Mesela buralar şöyle yapalım. Biraz daha açıcı. Mesela ben burada bu peynir fotosunu istemiyorum. Bu yüzden bu peynir fotosunu kaldıracağım. Yerine başka bir foto ekleyeceğim. Şu artı tuşuna basıyoruz burada. Resim. Bunu sürükleyip buraya bırakıyoruz. Şöyle resme tıklıyoruz. Bilgisayarımızdan herhangi bir görseli seçip buraya yükleyebiliyoruz. İstediğimiz gibi değişiklikler yapabiliriz burada. Aşağıya gidelim. Yani şuralara dokunmak istemiyorum. Şuraları gayet iyi. Resimleri değişmek için aynı resimleri siliyorsunuz. Yeni resimler ekleyebiliyorsunuz. Yani bunda hiçbir sıkıntı yok. Mesela burada bilgiler var. Az önceki bilgiler. Mesela ben buranın daha şey değil de yeşil renkte olmasını istiyorum. Bir de dükkanın şeyiyle uyumlu olsun. Burada saatin çalışma saatleri yazıyor. Yani gördüğünüz gibi bu kadar basit yani. Çok da bir değişiklik yapmadım. Yani videoyu uzun tutmak istemiyorum. Şu an burada aşağıda güncelleme kısmı var. Güncellemeye tıklıyoruz burada. Şu an sayfamız güncellendi. Ve şu an hemen güncellemenin yanındaki o işaretine basıyoruz. Şu anda web sitemiz bizim istediğimiz gibi tasarlandı. Şu an gördüğünüz gibi yaptığım bütün değişiklikler burada duruyor. Sildiğim kısımlar. İstiyorsan fiyatlarda da değişiklik yapabiliyorsunuz orada. Yani sadece üstüne tıklayıp silip istediğiniz gibi T L olarak da yazabilirsiniz. Fark etmiyor. İstediğimiz değişikliği yaptık burada biz. Şimdi önemli olan kısma geçiyoruz. Bu sayfayı nasıl bir domaine bağlama, bağlayacağız? Şimdi şöyle buradan çıkalım. Ana menüye geri dönelim biz.
Projelerimiz olan kısmı geçelim buradan. Gördüğünüz gibi burada hazırladığımız web sitesi burada. Şu üstündeki linke tıklıyoruz önce. Burada eğer istediğiniz nokta com, nokta net veya nokta tr gibi domainler almak istiyorsanızsa e, özel alan olarak Pro versiyona geçmeniz gerekiyor. Bu da aylık on dokuz dolar. Ama ücretsiz nasıl domaine bağlanır? İşte buradan. Seçmek diyoruz buradan. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Buradaki domain kısmı nokta netjet nokta pro olarak oluyor. Burada silelim. Bizim restoranımızın adı Taverna. Taverna yirmi dört diyelim. Taverna yirmi dört diyelim. Ee, göndermek. Domainimiz onaylandı. Şöyle. Şu an bu web sitemizin ismi taverna yirmi dört nokta netjet nokta pro olarak kayıtlandı. Şöyle açayım. Açılan kısımda gördüğünüz gibi bunlara linkler yerleştirerek burada kayıt olma tuşu falan filan ekleyebilirsiniz. Şurada şu an bu link eklemediğim için herhangi bir kayıt yok burada ya da herhangi bir ödeme altyapısı koymadığım için buradan hiç kimse şu an hiçbir şey satın alamaz ya da hiçbir şekilde kaydolamaz buraya. Yani buraya link eklemeniz ve ödeme yöntemi eklemeniz gerekiyor sayfaya bunun için. Şurada gördüğünüz gibi şu an restoran halinde. Burayı da Google haritaların linkini yerleştirip tam bir, bir konum verebilirsiniz buraya. Gördüğünüz gibi şu an siz görmüyorsunuz ama burada web sitemizin linki domaini oluşturuldu. Taverna yirmi dört nokta netjet nokta pro olarak yerleştirildi. Şu an siz bunu görmüyorsunuz ama ben görüyorum. Videomuz bu kadardı. Yani böyle videoların devamı için bana like atıp abone olmayı unutmayın.